Evet, Ertan Meydan'da, Ertan Sokak'ta, Ertan vatandaşların nabzını tutmaya devam ediyor. Bugün şaraphane arazisiyle alakalı e, gelişmeleri Tekirdağ halkına soracağız. Burada insanlar arazi sahibi, özel hastane, özel okullar, yüksek katlı rezidanslar, A V M projelerinin olduğu bir planı Büyükşehir Meclisi'nden geçirmişti. Süleymanpaşa Belediyesi'nde ise burada yüksek katlı rezidansların olmaması gerektiği, A V M'nin burada şehir trafiğini alt üst edeceği sebeplerinden ötürü bunu reddetti. Biz de bunu vatandaşlara soracağız. Burada özel hastane, rezidans, A V M'lerin olması mı lazım, yoksa işte millet bahçesi gibi ya da sosyal alanların olacağı bir alan mı olması lazım? Bunu şimdi vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Yani kimse istemez. Zaten köprü başında A V M yapıldı. Trafiği bayağı etkiledi. Bir de buraya yapılırsa trafik hepten yani sorun çözülmez. Kim ister? Park olsa daha iyi olur, millet bahçesi gibi. Yani sekiz katlı binanın burada şehir içinde ne işi var? A V M'nin şehir içinde ne işi var? Trafik sorununu çözmeye kalkıyorlar. A V M şehir içine iki tane A V M yapmaya çalışıyorlar. Yani bunu kim ister? Ben istemem açıkçası. Yani park yapılsa, yani millet bahçesi çok güzel oldu. Mesela millet bahçesi gibi bir yer yapılsa, alanı da çok iyi, geniş. Yani çok da rahat yapılabilir yani.
Ben yabancıyım, Adıyamanlıyım. Ama bence olmaz. Şahsen denizin kenarında daha farklı bir yere yapılması daha uygun olur.
Bence olmaması daha iyi. Ee, neden? Ya eskiyi temsil ettiği için belki de bizim için daha e, önemli, daha düz, e, yapılandırma olarak düşünülebilir belki de.
Şimdi <clears throat> ben buralı değilim. E, politik bir soru bu. O anlamda şimdi burayı etüt etmek gerekiyor. Yani Kadir Başkan'dan önce kim vardı ya da bin dokuz yüz işte on beşlerde, on dörtlerde, on ikilere kadar sorduğum, bildiğim kadarıyla burada bir usulsüzlük kimin adına yapılıyor? Halk adına, değil mi? Güçlü olan bizleriz. Eğer biz güzel yaşama örnek teşkil edecek alanları peşkeş çekiyorsak lanet olsun. Tüm güzellikler adına. Benim bir tane cennetim var. O da bu dünya, bulunduğum çevre. Çocuklarımıza, torunlarımıza ne bırakacağız?
Sizlere güzellikler dilerim. Yani bunun geçmişini, geleceğini o kadar iyi bilemediğim için sorunuzu tam yanıtlayamadım ama ben cennette yaşamak istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben İstanbul'da Eyüp'te büyüdüm. Burada doğdum ama Eyüp'te eski Feshane Ordu Dikim Evi'ni kapandığı zaman orayı böyle harap değil, çok güzel bir Feshane olarak geliştirdiler. Çocuk eğlence merkezleri, işte Luna Park, ne bileyim yemek yerleri, gezi yerleri. Rezidans yapacağını böyle bir eğlence merkezi olarak değerlendirilmesi benim açımdan, ben şahsım için daha iyi olur diye uygun buluyorum. Ha tabii bu belediyenin kararları, Tekirdağ'ın yönetenlerin kararları ama daha önce dediğiniz gibi rezidans olayı bana göre ters. Yani her taraf beton zaten. Çocuklarımız, sizin, sizin de çocuğunuz var. Hepsi evden dışarı çıkmıyorlar. Neyle, nereye gezdireceğim ben onu? Nerede eğlendireceğim onu? Torunum var benim on iki yaşında, dört duvar arasında büyüyor. Vallahi Sayın Cüneyt Yüksel gelsin yapsın buraya güzel bir şeyler. Bir Feshane de buraya yapsın. Tekirdağ'a yakışır yani. Kazanacağına
Vallahi abi ben çok olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Dükkanımız açısından da burası çok eşek bir cadde olur.
Dur şimdi konuşuyoruz. Birazdan sana da soracağım. Bekle ama. Tamam, sıranı bekle. Bir abin konuşsun.
Vallahi ben çok güzel gelişmeler olacağını düşünüyorum abi. Çok güzel olur yani. Burası zaten bu Mumçeşme Caddesi biraz işlek kalmıyor öbür Ekrem Tantı ile İtfaiye Caddesi'ne nazaran daha güzel olur yani gelişmeler. Şaraphane zaten şu an boşuna duruyor bence orada. Yani daha güzel olur öyle.
Peki ne gibi şeylerin olmasını isterim? Bu projeler mi olsun yoksa daha çok sosyal alandan olması mı daha iyi?
Abi gençler için ben sosyal alanlar olsun, bir de A V M falan olursa iyi olur yani. Daha güzel olur. Tekirdağ zaten çok sıkışık kalıyor. Bence daha
Sahili. Ben yıllardan beri Tekirdağ'dayım yani. Gelirse daha iyi olur.
Peki trafiği falan etkiler mi sizce?
Trafiği etkilemez. Niye etkilemez? Çünkü arkadan da oranın girişi var. Buradan da girilir. Yani hiç, hiç etkilemez.
Evet.
Bence gelirse daha iyi olur yani. Bir, ben zaten Tekirdağlıyım yıllardan beri. Abi kimin elindeymiş burası? Büyükşehir'in mi?
Yok, özel şahıs.
Şahıs. Gelirse daha iyi olur. Ama ben seçimlerde de mesela AK Parti'nin almasını istiyorum. Hizmet gelmesi için Tekirdağ'a. İnşallah kazanır Cüneyt.
Anladım.
Yani bir vatandaş olarak bilmem.
Yok, siyasi olarak değil, biz buraya proje olarak da sordum.
Tekirdağ siyasi olarak değil. Ya tamam ama proje olarak da yani yok yani. Ya gelirse daha iyi olur. Şimdi Tekirdağ'a gittiniz mi siz hiç? E gidin abi, oranın açıldığından beri çivi çakmadılar. Ben kaç oldu şikayet yazıyorum oraya kardeşim. Bak bir boya badanası yapılmadı. Ne bileyim bir genel. Bir dikkat edin yani oraya. Açıldığından beri bir çivi çakmadılar.
Sen biraz Tekirdağ'a karşı gibisin.
Karşı gibi değilim yani.
<laughs> Tabii.
Gelirse daha iyi olur abi. Yani rekabet yani sonuçta. Teşekkür ederiz.
Doğru söylüyorsun.
İyi günler.
Görüşürüz abi.